Kaşgarlı Mahmut'u Türkçenin bilinen en eski Türkçesi hakkındaki en kapsamlı sözlüğü yazmasıyla biliriz. Elbette ki önemliydi önemli olmasına. Peki bu sözlükte esrarengiz bir dünya haritası olduğunu biliyor muydunuz? Evet, kitabın günümüze ulaşan tek nüshasında Kaşgarlı Mahmut sözlüğe bir de dünya haritası iliştirmiş. Haritaya gelmeden önce Kaşgarlı Mahmut'tan biraz bahsetmiş olalım. Tarih kitaplarında hepimizin mutlaka duymuş olduğu Kaşgarlı Mahmut, Sadiye ve Hamidiye medreselerinde tahsil aldıktan sonra kendisini Türk dili incelemelerine adamış bir dil bilimcidir. Bu sebeple Orta Asya'yı boydan boya kat etmiş ve önce Anadolu'ya sonra Bağdat'a gitmiştir. Kaşgarlı Mahmut bu dönemde Bağdat'ta kalırken bin yetmiş iki ila bin yetmiş dört yılları arasında Arapların Türkçe öğrenmesi için Divanü Lugati't Türk isimli bu Türkçe-Arapça sözlüğü yazmıştır. Bu sözlük Türkçenin bilinen en eski sözlüğüdür. Ayrıca Orta Asya Türklerinin yazılarının nasıl olduğunu çağlar boyu bize aktaran en kapsamlı ve en önemli dil anıtı olma özelliğini taşır. Kaşgarlı Mahmut altı yüz seksen üç sayfa ve yaklaşık dokuz bin kelimeden oluşan bu eserde on birinci yüzyılda günümüzde Kırgızistan'ın başkenti Bişkek ile Issık Gölü'nün arasında bulunan Balasagun şehrini merkez yaparak bir dünya haritası çizmiştir. Bu harita o dönemde Türklerin yaşadıkları bölgeleri, nerelere dağıldığını ve düşmanlarının nerelerde olduğunu göstermesi açısından oldukça dikkate değer bir çizimdir. Halka biçiminde olan haritanın çevresinde Arap harfleriyle yönler, bazı deniz ve nehir isimleri gibi coğrafi yerler ve diyarlar gösterilmiştir. Gelin haritadaki yerlere tek tek bakalım. Batıda işaret edilen yerler Kıpçaklar ve bugün Fransızların ataları olan Franklerin yaşadığı yerleri gösteriyor. Doğuda Çin ve Japonya, güneyde Hindistan ve bugün Pakistan'ın Sind şehrine düşen toprakları gösteriyor. Haritanın merkezinin Balasagun şehri olduğunu söylemiştik. Bunun dışında merkezi ise Yarkent, İfruç, İtiöküz, Kumri, Asbuali, Talas ve Kaşgarlı Mahmut'un da yaşadığı Kaşgar gibi komşu iller yer almaktaydı. Haritada civar iller ve diyarlar yazmasına rağmen Asya'nın kuzeyi, Türk kavimlerinin ana vatanı olduğunu bildiğimiz Tanrı Dağları yer almıyordu. Bilinmeyen bir sebeple Kaşgarlı Mahmut buralara haritada yer vermemişti. Divan-ı Lügat Türk kitabındaki bu harita her ne kadar küçük bir alanı gösterse de Amerika'nın keşfinden sonra çıkan modern haritalardan çok daha önce dünyayı resim etmişti. Hatta öyle ki Atlas Okyanusu'nu ve yeni kıta Amerika'nın kıyılarını gösteren ve modern haritaların öncülü olduğunu bildiğimiz Piri Reis haritasından bile neredeyse beş asır önce oluşturuldu. Bu açıdan Batı ilkelerine göre dizayn edilmiş eğitim sisteminde bize anlatılan tarihin ne kadar eksik ve ne kadar yanlış olduğunu görüyoruz. Türk tarihi hakkındaki anlatılan bilgi okyanustan alınan bir bardak su kadar desek yeridir. Haritayı araştırdığımda oldukça enteresan ve hayret ettiğim bazı detaylar gözüme çarptı. İlk defa Mustafa Karasüleymanoğlu'nun Arap harflerinden günümüz Türkçesine çevirdiği bu haritada bugün kullandığımız modern haritalarda var olmayan bazı yer isimleri de vardı. Zülkarneyn Seddi, Yecüc ile Mecüc diyarı ve Hazreti Adem'in ayak izi gibi yerler bugünkü haritalarda yoktu.
Bugün Sri Lanka'da bulunan Adem Tepesi, Hazreti Adem'in cennetten dünyaya gönderildiğinde ayak bastığı bilinen ilk yer olduğu rivayet edilir. Adem Tepesi, Budistler, Hindular, Hristiyanlar ve Müslümanlar tarafından kutsal sayılır. Zülkarneyn ve Seddi ise Kur'an-ı Kerim'de geçen esrarengiz bir olaydır. Bugün hala bir peygamber mi, kral mı yoksa bir elçi mi olduğu hala tartışılan Zülkarneyn, Kur'an'da Kehf suresinin yetmiş üç ila yüz birinci ayetleri arasında anlatılır. İlgili ayetlerdeki ifadelere göre Zülkarneyn, Allah tarafından kendisine verilen büyük güç ve imkanlar sayesinde dünyanın doğusuna ve batısına iki sefer düzenlemiştir. Bu seferlerden ilki batı istikametine doğrudur. Bu seferinde karşılaştığı bir halka zulümden, şirkten sakınmalarını, Allah'a iman etmelerine, salih amellerin güzellikle mükafatlandırılacağı konusunda dini ve ahlaki tebliğlerde bulunmuştur. Daha sonra doğu istikametine doğru sefere çıkar. Bu seferi sırasında kendilerini güneşten koruyacak gölgelikleri bulunmayan başka bir kavimle karşılaşır. Daha sonra kuzeydeki dağlık bir bölgeye üçüncü bir sefer düzenlemiş ve bu sefer sırasında Yecüc ve Mecüc diye bilinen bir kavimle karşılaşmıştır. Yecüc ve Mecüc kavmi fesatçı ve saldırgan bir başka kavim veya kavimlerden şikayetçi olan bir halktır. Yecüc ve Mecüc kavmi Zülkarneyn'den onları korumasını ister. Zülkarneyn söz konusu bölgedeki bu kavmin bulunduğu bir geçide devasa demir kütleler ve bakırı eriterek sağlam bir set inşa eder. Bu setin inşası karşılığında halkın kendisine ücret ödeme teklifini "Rabbimin bana lütfettiği geniş imkanların yanında sizin vereceğiniz ücretin kıymeti yoktur" diyerek geri çevirmiş, ancak onlardan kendisine beden gücüyle seddin inşasında yardımda bulunmalarını istemiştir. İnşa faaliyeti tamamlanınca Yecüc ve Mecüc herhangi bir delik bile açamadıkları bu seddi aşamamışlardır. Zülkarneyn onlara bu başarının Allah'ın lütfu sayesinde gerçekleştiğini belirtmiş ve seddin ancak Allah'ın belirlediği vakit geldiğinde yıkılacağını söylemiştir. Kur'an'da Zülkarneyn ile Yecüc ve Mecüc kavmi ile alakalı bu ayetler oldukça belirsizdir. Hadislere göre seddin kıyamet günü yıkılacağı belirtilmiştir. Zülkarneyn'in ise peygamber mi yoksa üstün güçleri olan bir kişi mi olduğu hala üzerinde tartışılan bir konudur. Hatta bazı modernist Kur'an yorumcuları bu kişinin geçmiş ve gelecek arasında seyahat edebilen bir zaman yolcusu olduğunu dahi söylemiştir. Bazı teologlar kudretli bir kral olan Büyük İskender'in Zülkarneyn olabileceğini söyler. Zülkarneyn Arapçada çift boynuzlu anlamına gelir. İskender Mısır tanrısı Amon'un oğlu olarak nitelendiği için iki boynuzlu olarak betimlenir. Hatta Makedonya İmparatoru İskender için basılan bazı sikkelerin üzerinde de İskender iki adet boynuzla resmedilir. Zülkarneyn'in kim olabileceğiyle ilgili bir başka hipotez ise bu kişinin Sargon'un oğlu Akad kralı Naramsin olduğudur. Naramsin dünyada kendini tanrı olarak ilan eden ilk kral olmasıyla bilinir. Tıpkı İskender gibi Naramsin de kabartmalarda çift boynuzlu olarak Edilmiştir. Naramsin ismindeki Sin eki ay tanrısı Sin'den gelir. Mezopotamya'daki İslamiyet öncesi pagan inancı ay merkezlidir. Daha sonra bu pagan inancı Mezopotamya'dan Arap coğrafyasına yayılmıştır. Dolayısıyla bu görüşü savunan tarihçiler bu kişinin İslamiyet öncesi pagan kültüründen esinlenilerek süregelen bir anlatı olduğunu söylerler. İşte Divanü Lugati't Türk'te basit gibi görünen ancak geçmişte yaşadığı düşünülen kavimleri ve bölgeleri gösteren çoğu kimsenin bilmediği bir harita vardır. Ben bu gizemlerin bir gün toprak üstüne çıkacağını düşünüyorum. Şimdilik elimizdekilerle araştırma yapmaya devam. Evet dostlar, bugün yine bazı enteresan konulara değindik. Sizi az da olsa bilgilendirebildiysem kanala abone olun ve böylece muhabbetimiz daim olsun. Hoşça kalın.